Biriken kargolarımla birlikte açalım. Buradan iki tane pantolon aldım. Saçımı yaptım geldim. İlk pantolonumuz kemerli ve paçaları düz iniyor. Altına hemen şunları giyip göstereceğim. Paçalarının böyle dümdüz inmesi, tonu ve kalıbı tam istediğim gibi. Pantolon üstündeyken buna uyumlu bir gömlek giyeceğim. Zaten artık yavaş yavaş gömlek sezonuna geçiyoruz. Bu da içime soktuğumdaki hali. Kız video boyu fermuarıma çıkmış. Sırada takı alışverişim var. Bu camın içindekiler gerçek kurutulmuş çiçek. Yüzüğümü taktım. Bu da kolyesi. Sıradaki pantolonumuzu giydim ama bir sorun var. Yani bu nasıl bir X small beden olabilir? Böyle bir şey düşündüm. Sesli düşünüyorum. Bence böyle güzel görünüyor. Şöyle bir uzaktan da bakalım. Aslında hoşuma gitti gibi. Böyle kullanmayacaksak da bir kemere ihtiyacımız var. Tabii ki onu da almıştım. Sırada Golden Rose'dan aşırı tatlı bir paket var. Açıyoruz. Özellikle şu lacivert olan o kadar güzel ki. Bu 78 numara. Son kutumuzda Watsons'tan yeni bir Kore markası Türkiye'ye giriş yapmış. Denemem için de böyle ürünlerini göndermişler. Video bu kadar da sizi çok öpüyorum.